Mektebin bacaları vay le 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 vay le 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 vay le le vay. Ders verir hocalar. Haftanın bir gecesi, Urfa sıra gecesi, bağlama türkü hoyrat, sıranın eğlencesi. Haftanın bir gecesi, Urfa sıra gecesi, bağlama türkü hoyrat, sıranın eğlencesi.
Evet, ne yaptık? Sarımsağımızı doğradık, kuru soğanımızı doğradık. Bu çok özel bir isottur. Yani bu olmadan olmaz. Yani yumurtalı köfte de olmaz, ee, çiğ köfte de olmaz.
Nesi özel?
Çünkü bu Urfa'da çok zahmetli yapılan bir isottur.
Dökelim.
Baharatı da var bak, bu, bu kırk çeşit bir baharat.
Soğanla mı karıştırıyoruz? kırk çeşit baharat.
Tabii şimdi bunları böyle şey yapıyoruz. kırk çeşit baharat var bunda.
Neler var onun içinde?
Bunun içerisinde yani kekik var, zencefil var, tarçın var, karabiber var, var da var yani. Ondan sonra bu salçasını da alıyoruz.
Domates salçası.
Evet. Bulgurumuzu.
Şimdi bulgurumuz geliyor. İnce bulgurumuz.
Şimdi ne yapıyoruz bununla beraber? Bunu yoğuruyoruz. Ama bir yumurtalı köfte oldu ki.
Çiğ köfte değil köfte.
Baksana abi.
Yumurtalı köfte, köfte diyoruz buna.
Bak, bak abi bak. Urfa'da derler ki göreyim sen malı. <laughs> Mal ey mal.
Evet, gerçekten çok keyifli dakikalar yaşadık. Yumurtalı köfte çok güzeldi. Ekipçe tadına baktık ve tadı enfesti. Şimdi günün birincisinden başlıyorum. Bugün iki çeyrek altını kim kazandı? üç puan farkla iki çeyrek altın bakalım kimin olacak? Günün kazananları yirmi dört puanla, üç puan farkla açıklıyorum. Bugünün birincileri Sedalar.
Bir de ceylanlar diyorsun bana. Teşekkür ederim.
Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane.